Günaydın. Ben şimdi kahvaltı hazırlıklarına başladım. Ee, bu sabah kahvaltıda pankek yapalım dedim. Ve malzemelerimi böyle çıkarttım, tezgahımın üzerine koydum. İki tane yumurta kullanacağım. Yarım çay bardağı şeker, yarım fincan yağ, iki su bardağı un, unum ve vanilyam, kabartma tozum da hazır. Şimdi o zaman hadi beraber yapımına başlayalım. Öncesinde yumurtamı ve şekerimi bir dakika kadar şöyle yarım çay bar, pardon yarım fincan sıvı yağım var. Onu da ilave ediyorum. İki buçuk su bardağı unum var ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğim unumu. Öncesinde bir iki bardak kadarını ekleyeyim. Yetmezse ilavesini edeceğim.
Pankek hamurumuz hazır. Ben böyle porsiyonlayıcımın içerisine koydum hamurumu ve tam böyle doldu, yani hiç e, artmadı. Kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Böyle e, fosur fosur içinde kabarmaya başlamış tanecikler olmuş böyle. Çok güzel oldu hamurun kıvamı. Şimdi artık hadi yapımına geçelim. E, ocağımın üzerine tavamı koydum. Böyle yapışmaz bir tava kullanmamız gerekiyor. Ocağımın altında güzelce iyice kıstım. Şimdi artık pankeklerimi dökme zamanı. Bunu geçen göstermiştim size videomda. İlk kez kullanacağım. Bakalım inşallah işe yarıyordur, güzeldir. Şöyle bir tane daha döksem mi karar veremedim. Evet. Sanırım oldular ilk deneme için. Ama bir sonraki dökümde biraz daha küçük dökmem lazım. Şunlar biraz büyük oldu. dört tane değil de üç tane dökersem daha güzel olacaktır. Pankekimiz ocakta pişerken biz diğer yandan kahvaltılıklarımızı hazırlamaya devam edelim. Böyle kavurmamı keseceğim ve küçük küçük dilimleyeceğim. Şurasını alacağım bu yağ. Bir de böyle keselim. Tamamdır.
Pankeklerimiz de hazır, piştiler. Böyle bir e, sunum tahtasına da aldım. Oldukça güzel oldular. Böyle ortasına da ben e, muz doğradım. Siz istiyorsanız farklı meyvelerle de yapabilirsiniz tabii ki. Ve muzların üzerine de balımı gezdirip artık bitirmiş oluyorum. Tabii bu noktada çikolata falan da koyuluyor. Öyle de güzel oluyor ama çok ağır olmasını da istemiyorum. Çikolata biraz daha ağırlaştırdığı için ben bal tercih ediyorum. Evet. Benim pankeklerim hazır. Oldukça güzel görünüyorlar. Evet, bizim kahvaltımız hazır. Burada böyle e, kaymak ve balım var. Biliyorsunuz pankekler efsane oldu. Burada kavurmam var. Soğuk kavurma. Burada da e, cheddar peynirli omlet yaptım. Kahvaltımız da bugün böyle oldu. Minimal bir kahvaltı. O zaman bize afiyet olsun.
Yemek hazırlıklarım böyle devam ediyor. Ocağıma koydum bütün hazırladıklarımı. Ekmeklerimizi böyle dilimledik. Dönerimizi de koydum. Burada da bir domates rendesi var üzerine sos yapmak için. Buraya da sütlacımı koydum aynı zamanda, onlar dedim beklerken sütlacı aradan çıkartayım. iki su bardağı pirinçten yaptım ben. Gürkan hem bol hem de biraz e, katı seviyor. Sulu sevmiyor sütlacı. Böyle taş gibi olacak ona göre. E, o yüzden iki su bardağı pirinç, beş su bardağı da su koydum. bir litre sütüm var. Sütümü de içerisine ilave edeceğim. Daha sonrasında tekrar bakarım artık e, kıvamına nasıl olmuş. E, büyük ihtimalle olur diye düşünüyorum ama bakalım hayırlısı. Gürkan.
Şimdi şöyle çiçeklerime bakmaya geldim. Size de göstermek istedim aynı zamanda. Çok çiçek e, bakan bir insan değilim. Ama burada böyle e, salonumda camın, camımın önünde birkaç tane çiçeğim var. Şurada bir orkide, bambum. Şu arkada yine bir iki tane orkide ama burada ismini bilmediğim bir çiçeğim var. Hatta bir tanesi <laughs> düşmüş, yaprağı düşmüş. Şu da gider artık sanırım, o da gidici. Bunun saksısını mı büyütmem gerekiyor, ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Ee, boyu uzadı. Sanırım saksısı küçük mü geliyor bilmiyorum yani. Ama ona bir şeyler yapmam lazım. Bir araştırıp bir formül, bir hal çaresini bulmam gerekiyor. Ee, şurada bakın orkidem bir tane yeni bir dal çıkartıyor. Uzun zamandan beri dal vermiyorlardı üçü de. Ama şimdi görüyorum ki üçü de aynı anda yeni bir dal vermeye başlamışlar. Birbirlerini kıskanmışlar sanırım bunlar. Üçü de dal veriyor. Şunu da göstereyim. Bunu görebilecek misiniz? Bilmiyorum ama bakın şurada e, kenarından küçücük bir dalı çıkmış onun da. Yani orkideleri seviyorum. Ama bir dört beş aydan beri böyle sadece yaprakları vardı. Dalı falan yoktu, kurumuştu. Bunları da sulamam gerekiyor ama birkaç gün daha dursun. Ondan sonra sulayalım. Neyse. İyi durumdalar. Şimdilik idare ederler. Biraz daha dursunlar.